Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda fenalaştıktan sonra hastanede tedavi altına alınan Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez vefat etti. Hasan Bitmez için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tören düzenlendi. Törene Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ve birçok siyasi isim katıldı. Törende Hasan Bitmez'in özgeçmişi okunduktan sonra dua edildi. Bitmez'in cenazesi toprağa verilmek üzere İstanbul'a götürüldü.
Arapça ve İngilizce bilen Bitmez, evli ve bir çocuk babasıdır. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına başsağlığı dileriz.